Yapma Meral Allah aşkına.
Yapma Meral mi?
Nabza göre şerbet veren bir insansın yani.
Zeynep sen evet kabul et, arkadaş olduk, problemimiz ne?
Bunlarla uğraşacağınıza gidin kombininize bakın. Laf yetiştirirken hiç kimse bir şeyden geri kalmıyor.
Yeşim'le iyi anlaşıyoruz diye burada kanka yarattınız.
Sen nasıl eleştiriyorsun böyle?
Ben de bir tarzımın ve tavrımın olduğunu düşünüyorum. Ve
hiçbir tarzın da yok, tavrın da yok.
Ben kesinlikle böyle
Ay hadi hadi hadi.
Sen de bir hayal kırıklığısın benim için. Sen de geç kalanlardan. Neden ağlıyorsun? Bahar'cığım sana giyinmeyi öğrettik görüyorum. Ama başka şeyler de lazım.
Kim ağlıyor orada?
Kim ağlar?
Ağlıyor mu?
Aa!
Sen de izliyorsun galiba kendini.
Bunun için de sana sormam, sen hesap mı vereceğim sana?
Yağmur seni bağlasak mı oraya?
<laughs> Anne.